Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün ne mi işleyeceğiz? Bugün hukuk alanında yapılan inkılaplar ve toplumsal alanda yapılan inkılapları işleyeceğiz. Bir de eğitim ve kültür alanında yapılan inkılaplarla birlikte videomuzu sona erdireceğiz. Şimdi hemen başlayalım. Hukuk alanında yapılan inkılaplara. Birincisine baktığımızda bin dokuz yüz yirmi bir ve bin dokuz yüz yirmi dört anayasalarının hazırlanması. İkinciye baktığımızda şeria mahkemelerin kapatılması. Şeria mahkemeleri neydi? Din mahkemeleriydi. Daha modern, daha çağdaş bir görünüm kazandırmak için şeria mahkemeleri kapatılmıştır. Yine Ankara Hukuk Mektebi'nin açılması, modern, çağdaş bir şekilde hukukçu yetiştirmek için Ankara Hukuk Mektebi açılmıştır. Şimdi bakalım kanunları biz nereden almışız? Birinciye baktığımızda Medeni Kanun İsviçre'den, Ceza Kanunu İtalya'dan, Borçlar Kanunu yine İsviçre'den, Ticaret Kanunu da Almanya'dan almışız. Hemen bakalım Medeni Kanun'a. Medeni Kanun'a bakmadan önce Osmanlı Devleti'nde bir medeni kanun var mıydı? Evet, Osmanlı Devleti'nde bir medeni kanun vardı. Ahmet Cevdet Paşa başkanlığında hazırlanan Mecelle vardı. Ahmet Cevdet Mecelle vardı. Bu mecelle kadın haklarına çok fazla değinmediği için, modern, çağdaş olmadığı için bu kaldırıldı. Yerine Türk Medeni Kanunu kabul edildi. Türk Medeni Kanunu nereden alındı? İsviçre'den alınmıştır. Ne vardı burada? Boşanma, miras ve şahitlik konularında kadınla erkeği eşit seviyeye getirme vardı. Boşanma, miras ve şahitlik. Kadın da boşanma hakkını elde etti ve yine kadın velayet hakkını alabildi. Çocukların daha önce Osmanlı Devleti'nde çocuk, kadınların çocukların velayet hakkını alamıyordu ve artık bununla birlikte kadınlar velayet hakkını da aldılar. Bu Türk Medeni Kanunu'yla kadın ve erkeği eşit bir seviyeye getirme vardır. Burada halkçılığa girer. Bunu hemen yazalım. Kadın ve erkeği bir araya getirmek halkçılığa girer bir kocaman bir eşitliktir. Ve ne oldu yine? Mecelle kaldırıldı. Patrikhane ve konsolosların mahkeme kurma yetkileri de elinden alınmış oldu. Buradan da neye giriyor? Laikliğe giriyor. Burada din ve devlet işlerinin birbirine ayrılmasıyla birlikte buradan direkt laikliğe giriyor. Şimdi gelelim duralım bakalım. Kadınlara her hak Türk Medeni Kanunu'yla mı verildi? Hayır. Kadınlara siyasi haklar daha sonra verildi. Böyle bir soru gelebilir mi sınavda? Evet, böyle bir soru gelebilir. Kadınlara siyasi haklar ne zaman verildi? B M V. Günümüzün en önemli araba markalarından bir tanesi B M W. B. Belediye. M. Muhtarlık. V de vekillik. Kadınlar bunu ne zaman almış? Hangi tarihte almış? Belediye seçimlerine bin dokuz yüz otuzda, muhtarlığa bin dokuz yüz otuz üçte, vekilliğe bin dokuz yüz otuz dörtte seçme seçilme hakkını kazanmıştır. Bakıyoruz. İlk belediye başkanı Sadiye Hanım. Yine baktığımızda ilk muhtar Gül Esin'dir. Yine ilk vekil de Satı Çırpan olarak biliyoruz.
Toplumsal alanda yapılan inkılaplara baktığımızda şapka kanunu karşımıza çıkıyor. Şapkaya ne gerek vardı? Fesi ortadan kaldırmak için. Fes modern çağdaş bir görünüme uzak olduğu için Mustafa Kemal ne yapmıştır? Fesi kaldırmıştır. Onun yerine daha modern bir şekilde şapka takmayı herkese zorunlu tutmuştur. Nerede başladı Mustafa Kemal buna? Kastamonu, İnebolu gezisinde gitti. Halkı şapkayla selamladı. Daha önce Mustafa Kemal orada gören yoktu ve kafasında şapkayla selamladı. Halkın durumunu ölçtü. Daha sonra Ankara geldi, teklif hazırlandı ve ne oldu? Fes kesinlikle kaldırıldı. Onun yerine şapka takma zorunluluğu getirildi. Ve bununla birlikte uymayanlar da istiklal mahkemelerinde yargılandılar. Geliyoruz tekke, zaviye ve türbelerin kapatılmasına. Neden kapatıldı tekke, zaviye, türbeler? Bir, laiklik ilkelerine aykırı olduğu için. Dini kullananlar sürekli nerede gittiler? Tekke, zaviye ve türbeler toplandılar ve isyan çıkardılar. Hem cumhuriyetçiliğe hem laikliğe karşı isyan çıkardılar. Birincisi bu. İkinciye baktığımızda dervişlik, şeyhlik, mollalık ünvanları da yasaklanmıştır. Ne yapıyorlardı? Dervişlikle, şeyhlikle, mollalıkla insanları din olarak kandırıyorlardı ve isyana teşvik ediyorlardı. Bu doğrultuda ne oldu? Laiklik ilkesi doğrultusunda tekke, zaviye, türbeler kaldırıldı. Bunun önerisini kim verdi? Refik Koraltan bu öneriyi vermiştir ve laiklik doğrultusunda tekke, zaviye, türbeler kapatılmıştır. Geliyoruz takvim saat değişikliğine. Takvim saat değişikliğine ne gerek vardı? Avrupa'ya uyum sağlamak için. Hangi konuda? Ticari alanda Avrupa'ya uyum sağlamak için bu takvim ve saat değişikliği yapılmıştır. Osmanlı Devleti'nde Hicri takvim ve Rumi takvim kullanılıyordu. Bu da ticari işlerde karışıklığa sebep oluyordu. Ve bununla birlikte ne oldu? bir Ocak bin dokuz yüz yirmi altıda miladi takvim kullanarak bu sorun çözüldü. Yine geliyoruz. Soyadı kanununa baktığımızda bin dokuz yüz otuz dört yılında soyadı kanunu kabul edilmiştir. Soyadı ne gerek vardı? Resmi işlerde sürekli karışıklık oluyordu. İşte Ahmetoğlu Mehmet, Hasanoğlu Hüseyin. Kaç tane Ahmetoğlu Mehmet var? Kaç tane Hasanoğlu Hüseyin var? Ve Beyzade, Hanzade, yok hanımefendi, yok beyefendi gibi üstünlük belirtilen de cümleler vardı. Bunlar ortadan kaldırılması için soyadı kanunu yasası çıktı ve Mustafa Kemal'e de Atatürk soy ismi verildi. Ve Mustafa Kemal'den sonra gelenlere de Mustafa Kemal ailesine de Atadan şey soy ismi verilmiştir. Ve sadece Mustafa Kemal'e aittir Atatürk soy ismi. Başka kimse bunu kullanamaz. Bu doğrultuda toplumsal kargaşayı önlendi. Toplumsal eşitlik sağlandı çünkü Hanzade, Beyzade, Beyefendi gibi kavramlar da ilerleyen zamanda kaldırıldı ve bu sayede resmi işler de kolaylaştı.
Hemen daha sonra da ünvanlar da yasaklandı. Hangi ünvanlar vardı? Hacı, ağa, efendi, hanımefendi, beyzade gibi ünvanlar da ne oldu? Toplumsal eşitliği sağlamak için de bin dokuz yüz otuz dörtte kaldırıldı. Son olarak da Osmanlı'nın verdiği savaş madalyaları hariç bütün madalyaları ve diğer armaları hepsi ne oldu? Rütbeler yasaklandı. Osmanlı Devleti'nden kalan son şeyleri ortadan kaldırmak için ne oldu? Osmanlı'dan kalan savaş madalyaları hariç diğer madalyalar ve rütbeler yasaklandı. Şimdi gelelim bakalım Kılık Kıyafet Kanunu'na. Daha modern, daha çağdaş bir görünüm sağlamak için Kılık Kıyafet Kanunu çıkmıştır. Osmanlı Devleti'nde var mıydı? Vardı ama halk bir değildi. Zenginler farklı giyiniyordu, halk farklı giyiniyordu. Din adamları farklı giyiniyordu, yine halk farklı giyiniyordu. Ve din adamları bu kıyafetleri sayesinde sokakta bir itibar görüyordu. Ve isyanları da böylelikle tetikleyebiliyorlardı. Ne oldu? Bu kanun bin dokuz yüz otuz dörtte çıktı ve din adamları sadece ibadet yerlerinde bu kıyafetlerini giyebilecek, daha başka yerlerde giyemeyecek diye kanun çıktı. Ama bunun istisnaları var. Kimler sürekli bu kıyafetlere, dini kıyafetlere dolaşabilir? Bir, Diyanet İşleri Başkanı, Patrik ve Hahambaşı, bunlar istedikleri gibi her yerde bu kıyafetleri giyebilirler. Eğitim ve kültür alanında yapılan inkılaplara baktığımızda Maarif Kongresi'ni görüyoruz bin dokuz yüz yirmi bir. Ö S Y M'nin sürekli sınavda sordu. Bu Maarif Kongresi ne zaman toplandı? Amacı neydi? Sürekli soru olarak geliyor. Maarif Kongresi eğitim için toplanmıştır. Eğitim için toplandığı için, özellikle eğitim çok önemli olduğu için Kütahya Eskişehir Savaşları'nda toplanmıştır. Kütahya Eskişehir Savaşları'nda savaşın en çetin aldığı zamanlarda bu toplanmıştır. Mustafa Kemal'in eğitime ne kadar önem verdiğini gösterir. Bir de neyi gösterir? Kendine olan güvencini gösterir. Mustafa Kemal demek ki vatanın kurtulacağını kesin inanıyor. Vatan kurtulacak ve eğitim programında belirlemek için tam savaş zamanı ne yapmıştır? Toplamıştır. Daha önce sınavda geldi, yine gelecektir. Maarif Kongresi ne zaman toplandı ki? Kütahya Eskişehir Savaşları'nda. Neden savaş zamanı toplandı bu? Çünkü Mustafa Kemal savaş kazanacağını biliyor, bir de eğitime bu kadar önem veriyor. Gelelim şimdi Tevhid-i Tedrisat Kanunu'na. Tevhid bir demektir, tedrisat eğitim. Eğitim ve öğretimin birleştirilmesidir. Buna ne gerek vardı? Osmanlı Devleti'nde çok farklı okullar vardı. Yabancı okullar ayrı, dini okullar ayrı, laik okullar ayrıydı ve eğitim öğretim bir değildi. Ne oldu? Eğitim ve öğretim birleştirildi. Hepsi Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlandı. Yabancı okullar dahil hepsi Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlandı. Ve ne oldu daha sonra? Medreseler kapatıldı. Medreseler niye kapa-, kapatıldı? Çünkü dini duygular kullanılıyordu. İsyanlar bu yüzden çıkıyordu. Medreseler kapatıldı. Bunun doğrultusunda İmam Hatipler ve İlahiyat Fakülteleri açıldı. Doğru bir şekilde dine öğretilmek için İmam Hatipler ve İlahiyat Fakülteleri açıldı. Yine bu sayede eğitim ve öğretim ne oldu? Birleştirildi. Bu neye giriyor? Laikliğe giriyor. Hemen yazalım.
Laiklik doğrultusunda yapılan çalışmalardır. Şimdi geliyoruz Maarif Teşkilatı Kanunu'na. Savaş kazanıldı. Güzel. İlk kanun kongresi yapılmıştı. Eğitim Kongresi artık planlı programlı bir şekilde bin dokuz yüz yirmi altıda biz eğitimi nasıl yapacağız? Okulları nasıl yapacağız? Öğretmenlerin şeyi nasıl olacak? İşte öz, özlükleri nasıl olacak? Bu öğretmenler nasıl ders verecek? Dersler nasıl olacak diye hepsi burada ne olmuştur? Maarif Teşkilatı'nda görüşülmüştür ve John Dewey'den de bilgi alınmıştır. Bu doğrultusunda ilköğretim zorunlu olmuş ve karma eğitime geçilmiştir. Burası önemli. Karma eğitime geçilmiştir. Burada kadın erkek burada ilk kez karma eğitime geçilmiştir. Osmanlı Devleti'nde karma eğitim yoktur. Yine geliyoruz laik eğitime de bu sayede ne olmuştur? Geçilmiştir. Gelelim harf inkılabına. Harf inkılabına ne gerek vardı? Neden harf inkılabı yapıldı? Bir, Osmanlı Devleti'nde Osmanlıca yeni harflere göre biraz daha zordu. Arap ve Fars alfabeleri biraz daha zordu. Daha modern, daha çağdaş bir şekilde olması için de ne oldu? Latin harfleri getirildi. Bu Latin harfleri sayesinde ne oldu? Bir, okur yazar oranı arttı. Geldi Mustafa Kemal bizzat Sarayburnu'nda Latin harflerini kendisi öğretti halka. Ve Mustafa Kemal'e de baş öğretmen unvanı verildi. Bu Latin harflerini öğrettiği için. Geliyoruz. İlk Latin harfli çıkan gazete Mardin gazetesidir. Böyle soru gelebilir mi? E zor bir soru olur ama bakalım denemelerde falan geliyor. İlk Latin harfli gazete Mardin gazetesidir. İlk dergi de Belleten dergisidir. Latin harfleriyle çıkan. Geliyoruz millet mekteplerine. Bu millet mektepleri niye açıldı? Hemen harf inkılabını rahat bir şekilde halka öğretmek için, Latin harflerini öğretmek için millet mektepleri açıldı. Dikkat ediyoruz. Mustafa Kemal de burada bu harf inkılabından sonra ne oldu? Baş öğretmen unvanı verildi. Çünkü ne yaptı Mustafa Kemal? Latin harflerini bizzat kendisi halka öğretti. Evet arkadaşlar, Türk Tarih Kurumu'yla devam ediyoruz. Türk Tarih Kurumu niye kuruldu? Bir, Türk tarihini araştırmak. Türklerin kökenini araştırmak. Mustafa Kemal dedi ki bizim tarihimiz çok köklüdür. Sadece Osmanlı tarihiyle, İslam tarihiyle bunu anlatılamaz dedi. Orta Asya'ya gidin, İran'a gidin, Afganistan'a gidin, nereye giderseniz gidin Türk tarihini araştırın diye Türk Tarih Kurumu'nu kurdurdu. İlk başkanı Tevfik Bıyıklıoğlu'dur. Yine ilk kadın tarihçi Mustafa Kemal'in manevi kızı Afet İnan'dır. Türk Tarih Kurumu dergisi ise Belleten dergisidir. Mustafa Kemal de bunu ölmeden önce okuduğu son eser olarak Belleten dergisini biliyoruz. Şimdi gelelim halk evlerine. Halk evleri niye açıldı? Halk evleri Atatürk ilke ve inkılaplarını halka benimsetmek, halka öğretmek için bu açılmıştır. Yayın organı ise Ülkü'dür. Sınavda çıkabilir mi? Evet, çıkabilir. Halk evlerinin yayın organı Ülküdür. Yine halk evleri ne zaman kapatıldı? Adnan Menderes döneminde bin dokuz yüz elli birde kapatıldı halk evleri. Şimdi gelelim Türk Dil Kurumu'na. Türk, Türk Dil Kurumu niye kuruldu? Türk dilini zenginleştirmek, kökenini araştırmak, yabancı etkisinden kurtarmak için Türk Dil Kurumu kuruldu. Mustafa Kemal dedi ki, Arapça, Farsça, Türkçe bunlardan daha üstün bir dil. Bunu gidin araştırın diye Türk Dil Kurumu'nu kurdurdu ve ilk başkanı da Semih Rıfat Horozcu'dur. Böyle bir soru gelebilir mi? Belki alanda gelebilir, ayrıntıdır. Türk Dil Kurumu, Türk Tarih Kurumu Atatürk'ün ilkelerinden milliyetçilik ilkesine girer. Şimdi gelelim üniversite reformuna. Üniversite reformu için İsviçreli Albert Malche ülkeye davet edilmiştir. Geldiğinde demiştir ki Darülfünun'u İstanbul Üniversitesi'ne dönüştürün. Yüksek öğrenim çok önemlidir demiştir. Ve köy okulları kurun, ilköğretimi zorunlu hale getirin diye de bilgileri Türk milletine vermiştir Albert Malche. Daha önce bu soru geldi mi? Evet geldi. Üniversite reformu için İsviçre'den Albert Malche'yi ülkeye davet ettik. Onun fikirleri önemlidir. Şimdi gelelim resim, heykel, müzik, mimari alandaki gelişmelere. Neyle başlıyoruz? Darül Elhan'ın yerine bin dokuz yüz yirmi altıda İstanbul Belediyesi Konservatuarları kurulmuştur. Şu Darül kelimelerini Ö S Y M seviyor. Darül Elhan yerine bin dokuz yüz yirmi altıda İstanbul Belediyesi Konservatuarları kurulmuştur müzik için. Yine bin dokuz yüz otuz dörtte ilk Türk operası Özsoy sahnelenmiştir. Mustafa Kemal Rıza Şah Pehlevi İran'dan ülkemize gelmiş, onun onuruna bunu sahnelettirmiştir. Daha önce bunu tarih öğretmenlerine sınavda sormuşlardı. İlk bestelenen opera, sahnelenen opera Özsoy operasıdır. Bir daha gelir mi? Yine gelebilir. Şimdi gelelim müzik alanında Cumhuriyet dönemi çok etkili olan Türk beşlilerine. Kimlermiş bu Türk beşlileri? Ahmet Adnan Saygun, Cemal Reşit Rey, Hasan Ferit Alnar, Necip Kasım Akses, Ulvi Cemal Erkin. Türkiye Cumhuriyeti döneminde, kuruluş döneminde en etkili olan Türk beşleri sınavda çıkabilir mi? Evet, çıkabilir. Ahmet Adnan Saygun ilk opera bestecisidir ve Özsoy operasını besteleyen adamdır. Geliyoruz. Cemal Reşit Rey ilk konservatuarları kurmuştur ve onuncu yıl marşını besteleyen adamdır. Hemen yıldız atalım. Çıkabilir mi? Yine bize çıkabilir. Gelelim heykel alanında neler yapılmış? İlk Atatürk heykelini Henry Krippel yapmıştır. İlk Atatürk heykelini Henry Krippel Gülhane Parkı'nda yapmıştır.
Atatürk döneminde açılan okullar. Şöyle sorular gelebiliyor. Aşağıdakilerden hangisi Atatürk döneminde açılan okullardan biri değildir diye soru gelebiliyor. Bakalım. Ankara Hukuk Mektebi, Gazi Eğitim Enstitüsü, Ankara Dil Tarih Coğrafya Fakültesi, Yüksek Ziraat Enstitüsü, Köy Öğretmen Okulları Mustafa Kemal döneminde açılan okullardır. Şimdi yine gelelim. Darülbedayi yerine İstanbul Şehir Tiyatrosu kurulmuştur. Daha önce bu Darülbedayi nedir diye sınavda soruldu. İstanbul Şehir Tiyatrosu'dur. Yine geliyoruz. Bu tiyatroda oynayan ilk kadın oyuncu Afife Jale'dir. Yine Resim ve Heykel Müzesi bin dokuz yüz otuz yedide Cumhuriyet'in ilk resim ve heykel müzesi ne olmuştur? Açılmıştır. Burada ilk resim sergisi bu dönemde Cumhuriyet'in sergilenmiştir.